Fitness sektöründe tabii ki Amerika bu işin kompetanı olmuş durumda. Çünkü cihazların hepsi oradan ithal ediliyor diğer ülkelere. Avrupa'da tabii ki bu anlamda daha başarılı. Özellikle Almanya, İtalya, Fransa bu anlamda ciddi ekipmanlara ve donanımlara sahip. Ancak şöyle bir bakılırsa o ruhu ne kadar yaşıyor İtalya, Fransa, orayı bir düşünmek lazım. Amerika bu konuda daha ileri. Türkiye'de hatırı sayılır bir şekilde fitness'a önem gösteriyor. Bu anlamda tesisleşmeye gidiyor. Ben ülkemizin özellikle dünya üzerinde fitness'taki yerinin çok iyi olduğunu, bunun iyi bir pazar olduğunu düşünüyorum. Spa konusuna gelinirse spa ile ilgili özellikle Uzak Doğu tabii ki bu işin kompetanı ve Uzak Doğu'da bu işler çok daha ucuza, çok daha kaliteli bir şekilde herkes bilinçli bir şekilde bu işe yatırım yaparak gidiyorlar. Ülkemizde bu iş biraz daha şov amaçlı, biraz daha lüks amaçlı kullanılıyor. Ben bunun bakkallardan peynir ekmek alınır gibi insanların sokak aralarında, alışveriş merkezlerinde, plajda yatarken hemen yanındaki noktada bir masaj noktasına ulaşabileceği şekilde insanlara ulaşılabilir olduğunu düşünürsek özellikle masajın spa'yı tanıtma anlamında, spa ile ilgili kavramları geliştirmesi anlamında çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ülkemizde de son 10 sene içerisinde çok hızlı bir şekilde gelişmekte olan bir spa sektöründen bahsetmekteyiz. Mutlaka bundan 5 sene sonra yatırımların tamamlanmasıyla birlikte daha ciddi firmalar, işini daha iyi yapan insanlar ve aynı zamanda bu işten keyif alan meslektaşlarımız olacağını düşünüyorum. Hizmeti almaya devam eden misafir profili ise spa konusunda Türkiye'nin yanı sıra Uzak Doğu'ya, Avrupa'ya gittikçe aradaki kalite farkını da çok rahat görebilmekteler ve ben inanıyorum ki çoğu Türkiye'yi bu anlamda başarılı buluyor.